Şimdi 10 yılda bozulan şeyi 2 günde bizim düzeltmemizi bekliyorsanız biz de yanılırız, siz de yanılırsınız. Mesele şu. Paj Meydanı'ndaki insanların güldüğü ya da eylemsizlik olarak düşündükleri yukarıdan aşağıdan nereden bakarsanız bakın. 1. Sun Oteli'nden yukarıya doğru çıkan bir yolumuz var mı bizim? Var değil mi? 2. Şehit Pamir'den yukarıya doğru çıkan bir yolumuz var mı bizim? Var değil mi? 3. Fener Caddesi'nden yukarıya doğru çıkan bir yolumuz var mı? Var. Her trafikte 30'ar tane araç olduğunu düşünün. 90 tane araç yapıyor. Bizim Esentepe istikametinden gelip de Fener Caddesi'ne girmek isteyen 3 araç tam 90 aracı durduruyor arkadaşlar. Yerine ne? Sunan Oteli'nden bir tane kavşak yaptık ya. Fazla değil arkadaşlar. 150 metre ölç. Ya hadi yalan söyledik, 250 metre olsun. De ki ya yanıldık, ölçemedik, 300 metre ileriden dönecekler. Ankara'da, İstanbul'da, dünyanın her yerinde refüj kavşaklar 2 kilometreden, 4 kilometreden başlar. Bunların dünya standartları var. Biz vatandaşın işini kolaylaştıracağız derken trafik sıkışıklığına engel oluyoruz. Videolarını çektik. Videolarına baktık. Hangi dönüş nereyi tıkıyor? Biz tamam birilerine profesyonel olarak Ankara'dan, İstanbul'dan heyet getirmedik ama Rabbim akıl vermiş. Rabbim bize çok kıymetli ekip arkadaşları vermiş. Büyükşehir'le beraber, İskenderun trafiğiyle beraber bir komisyon kurduk, çalıştık. Yukarıya koyduk kamerayı. Nerede tıkanıyor, nasıl tıkanıyor? Gördük ki Fener Caddesi'ne Esentepe'den gelen istikametten ya da Şekere'den gelen istikametten Fener Caddesi'ne dönen 3 tane araba 90 tane arabayı tıkıyor. Onlar geçene kadar orada bir yığılma oluyor. Bunu kapatalım. Sun Otel'in oradan 150 metre yeriden dönsün gelsin. Ne olur abi? Mazot mu yakarız? Ne kaybederiz? Hiçbir şey kaybetmeyiz. İkinci unsur abi. Dedik ya aslında projenin yapılma şekli yanlıştı. Biz o zaman Lütfü Başkan'la da konuştuk. Arkadaşlar da konuştuk. Dedik ki buraya yapılacaksa Ankara'daki gibi, İstanbul'daki gibi ya üst geçitli döner kavşak ya da aşağıdan döner kavşak yapalım. Söylediğimiz şey buydu. Eksiğiyle yanlışıyla onlar da iyi niyetli olarak yaptılar ama sonuçları insanların kullanabileceği, hizmet alabileceği bir statüye dönüşmedi. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi göbeği daraltıyoruz. İskenderun'un içerisindeki bazı yerleri parklanma yasağı getireceğiz. Bugün Kaymakam Bey ve Emniyet Müdürlüğümüzde toplantımız vardı. Onların bir güvenlik toplantısı olduğu için ertelendi. Özellikle LCY 2'nin önü, yıkılan Cem Kundura'nın ön tarafından yukarıya doğru Doktorlar Caddesi'ne olan kısımda dolmuşların durduğu yerde parklanma yasağı uygulaması yapacağız. Neden? Çünkü adam geliyor Doktorlar Caddesi'nin o yola dönen yolda bu tarafta araçları park ediyor. Dolmuş buradan yola çıkarken yolu böyle kesiyor. Arka tarafı komple tıkıyor. Eğer biz bu parklanmayı kaldırırsak şuradaki akışı rahatlatacağız. Orada yaya geçidindeki akışı rahatlattığımız zaman bu yukarıya doğru yansıyacak. İki, Bulvar meselesi, abi yeniliklere açık olmamız lazım. Heraklitos'un bir lafı var. Ünlü filozof der ki, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Değişiyor. Bizler de değişiyoruz, insanlar da değişiyor, şehirler de değişiyor ve biz bu şehirlerin gelişmesine öncülük etmek zorundayız. Bu şehirler büyüyor. Bu şehirlerin konut alanlarına ihtiyaçları var. Bu şehirlerin yeni trafik alanlarına ihtiyaçları var. Yeni park alanlarına ihtiyaçları var. Zaten İskenderun'un kronik sorunları var. İskenderun'un kronik sorunları ne? İşte dün gazeteci arkadaşlar burada yayınlamışlar. Neyi yayınlamışlar? Varyant yolunun üzerinde 10 yıldan beri. 10 yıl arkadaşlar, 10 yıl. Ben beni bildim bileli gazeteci arkadaşlarımız burada. 10 yıldan beri su birikintisi var mı? Var. Ha bak buradan söylüyorum. Benim yetkim olmaması rağmen bir hafta içerisinde çözeceğiz. Ya yapacağımız çok şey basit ya. İki tane boru döşeyeceğiz, alt tarafa kanala vereceğiz. 10 yıldan beri yapılmamış sorunları bugün Mehmet Dönmez'den, bugün İskenderun belediye ekiplerinden çözmesini beklemek haksızlık. Ama hakkınız ve biz çözeceğiz. Bunu isteyin, haksızlık değil artık. Çünkü biz varız. Bizim iktidarımıza mazeret yok arkadaşım. Onun yetki alanı yok, bunun yetki alanı yok. Hakkınızı istemek, bu hakkı da biz yerine getireceğiz. Bir sonraki yağmurda Allah izin verirse orada su göllenmesini görmeyeceksiniz. Gerekirse kazma kürekle biz büyükşehir ekipleriyle beraber, Allah razı olsun onlardan da. Bugün söyledik, tekrar konuştuk, tekrar arkadaşlarımızın desteğini aldık. Yarından itibaren oradaki hattı karşıya bağlayacağız. Arkadaşlar samimiyet. Başka hiçbir şey istemiyoruz.